Merhabalar, ben İlke İsa Değirmenci. Gökbora bir takımının kaptanıyım. Özel Gökbora Teknokent Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin 10. sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te insanlık yararına teknolojiler afet yönetimi kategorisine katılıyoruz. Takımımızın diğer üyeleri de 10. sınıf öğrencileri olan Ahmet Yusuf Aytaç ve Yunus Şen. Projemizin danışman öğretmeni, elektrik öğretmenimiz Ümit Memiş. Şimdi size insanlık yararına olan projemizi nasıl karar verdiğimizden bahsedeceğim. İşitme engelli bireyler hayatlarının her döneminde çeşitli zorluklarla karşı karşıya kalmaktadır. Bu zorlukların başlıcalarını iletişim ve çevredeki sesleri duyamamaktan kaynaklı problemler oluşturmaktadır. İşitme engelli bireyler kapı zili çaldığında duyamamak, binalarda acil durum sirenlerini duyamamak, evinde telefonu bir yere bıraktığında çalan telefonu duyamamak gibi birçok sorunla karşılaşmaktadırlar. Erken uyarı seslerinin duyamama sorunu zaman zaman hayati tehlikeler oluşturmaktadır. Bu projemizde çevresindeki sesleri duyamamaktan kaynaklı yaşadığı sorunlara karşı çözüm getirecek bir sistem geliştireceğiz. Geliştireceğimiz sistemin işitme engelli bireylerin evinde karşılayacağı bütün sorunlara karşı çözüm getirecektir. Sistemimiz her bir sorunda evin içindeki farklı renk uyarı lambalarından ve titreşim özelliğine sahip bir bileklikten oluşmaktadır. Hangi sesli uyarı sistemi çalışıyorsa o sesli uyarı sisteminde tanımlanan renkte uyarı lambası yanacak ve eş zamanlı olarak bileklikteki titreşimlerde işitme engelli bireye uyarılacaktır. Yapacağımız proje ile beraber işitme engelli bireyler gece gündüz ve uyurken karşılaşacakları bu sorunlara çözüm getirecek, hayatlarını bir nebze de olsa kolaylaştırmayı amaçlıyoruz. TEKNOFEST 2022'de görüşmek